Gülayşe. Bahçede var ya ben harbiden yırttık sandım.
Nasıl?
Bayağı Gülayşe. İşte o İsmail'in babası olacak adama bu adam benim nişanlım dedin ya.
Ha. Sen kız kendi kendine nişanlı.
Orada durma Gülayşe.
Korkma. Bana bir şey olmayacak.
Gülayşe.
Hı.
Bana söz vermeni istiyorum.
Ne sözü?
Bak o İsmail'in babası yine gelecek. Bensiz hiçbir yere gitmeyeceksin. Tamam.
Tamam.
Söz mü?
Tamam. Senden habersiz çocuk kurtarmaya gitmeyeceğim, söz.
Bak ya. Direkt söz demedin yani yine. Ne yapacaksın? Benden habersiz başka yerlere gideceğim mi yine? Hı?
Ya insanın polis sevdiceğinin olması da hiç hoş değil yani. Bir kelime eklesem çakıyorsun, anlıyorsun ya.
Yapacak bir şey yok Gülayşem. Bizde böyle. Vallahi yıllık izin alırım. Beni çıldırtma. Ondan sonra da peşinden bir saniye ayrılmam. Yaparım biliyorsun da zaten.
Of, ben sana sürpriz yapacaktım ya.
Ne sürprizi kız?
Yarın okul çıkışı. İlkokul diplomamı alıyorum da.
Hak, hakikaten mi?
E işte sana sürpriz yapacaktım. Yemek hazırlayacaktım sana. Sonra ilkokul diplomamı hediye edecektim. Çünkü sen benim olmasaydın benim hiç diplomam olmayacaktı.
Ben baştan söyleyeyim, o sürprizi istiyorum. O yemeği yiyeceğiz yani.
<laughs>
O ayrı. Ama yarın diplomanı alırken ben de seninle olmak istiyorum. Yanında olmak istiyorum.
Sen de mi geleceksin? Beraber mi gideceğiz yani? Ay öyle ama tören falan olmayacak. Ya okul çıkışı sınıfta diplomayı dağıtacaklar zaten.
Hiç tören meren yok yani.
Yok.
Bayağı yok. Eyüboğlu tayfasını da çağıralım. Ateş kuşlarını da çağıralım. Töreni biz yapalım. Ne diyorsun?
Alem tören görsün diyor yani.
Görsün.
<laughs>
Tören göstereceğiz ama. Güzel tören yapacağız.
İyi tamam olur. Hadi ben bir üstümü değişeyim. Sonra yemek yeriz olur mu?
<laughs> Tamam tamam hadi.
Hadi.
Yes be. Aç lan Cemal. Aç, aç Cemal aç. Aç lan şunu Cemal. Aç lan. Ulan normalde olsa hemen açarsın. Ha, alo. Cemal. Lan bu sefer buldum Gülayşe'ye nerede nasıl evlilik teklif edeceğimi. Ama yardımın lazım.